Arkadaşlar, abiler, herkese selamlar. Hayırlı hafta sonları. <clears throat> Dün akşam kısa bir video paylaşmıştım. Hemen geri kaldırdım. Aksaray'da bir tane abimizin kuşlarıydı arkadaşlar, abiler. Kuşları bana kendisi değerlendirir misin diye sormuştu. Ben de sezonu açtığım için arkadaşlar, abiler, ilgilenemeyeceğimi söylemiştim. Ama video çekersen kanala koyarız, sahiplenmek isteyen olursa şansını denersin abi dedim. Abimiz de video çekmiş, biraz da bilmediği için bu işleri bilgilendirme, açıklama fazla yapamamış. Ben de bu videoyu açıklama olarak yapıp o videoyla birleştirip eğer ilgilenen arkadaşlar, abiler, dostlar olursa sahiplenmeleri için kendisine yardımcı olabileceğimi söylemiştim. Videoyu da dün biraz açıklama kısmı olmadığı için bu videoyla birleştirip açıklama yapmak için bu videoyu çekiyorum. Aksaray'da abimiz kuşlar anne baba ve 3 tane yavrusu ekeleşmiş. Ankara'dan alınma kuşlar. Kuşlar yerde güzel ama havada ne yapar bilmiyorum. İlgilenen abiler, dostlar olursa abimizin irtibat numarasını başlık kısmına ekleyeceğim. Sahiplenmek isteyenler olursa sahiplenebilirler. <clears throat> Yerde güzeller ama havada ne yaparlar bilmiyorum. En azından abimize ufak da olsa bir faydamız olursa ne mutlu bize. Bugün de gökerkeğimizi antrenmanlayacağız arkadaşlar ama aşağıya rüzgar esiyor. Pek tat verir mi bilmiyorum. Yeni ham bir kuş. Yavrumuzun bir tanesi kayboldu şimdi biraz önce. Kayboldu derken şu aşağıdaki büyük sarı binanın altına vura vura takla serseminde rüzgar sürükledi. O yüzden gökerkeği de şimdi kaldırıp kaldırmama konusunda tereddütteyim. Çünkü yıllardır burada bu rüzgar, aşağıya özellikle esen rüzgar bizi çok etkiliyor. Biraz rüzgarın dinmesini bekleyeceğim. İnşallah dinerse de kuşumuzu kaldıracağım. Bugün hava güzel, sıcak. Sadece rüzgar var. Boz yavrulardan bir tanesi gitti.
Bu videonun sonuna abimizin yollamış olduğu kısa bir video var. Biraz görüntü kalitesi düşük. Hakkınızı helal edin. Abimiz takipçimiz olduğu için takipçilerimize can feda arkadaşlar. Kim olursa olsun elimizden gelen desteği kesinlikle ben kendi şahsım adına esirgemem. Yeter ki düzgün bir yayın olsun. Böyle sahiplendirmeler videosu olsun. Onun haricinde kendi kuşlarımızla alakalı sahiplendirmeler de yapacağız ama biraz zamana ihtiyacımız var. Çok yavru soruyorsunuz. Özellikle bozkirlerden şu anda elimizde olmadığı için bir şey diyemiyorum. Bu videonun sonuna da o videomuzu ekleyelim. Abimizle alakalı irtibat numarası tekrardan hatırlatalım. Başlıkta olacak. Oradan irtibata geçebilirsiniz. Şimdilik Allah'a emanet olun arkadaşlar. Abiler, bizi izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Böyle dört tane boz benekli kuşlar. Kuşların soyu güzeldir. Ankara kuşudur. Uçuramıyorum. İyisini arkadaşlar sahipleneceklerdir. İki erkek, iki dişi. Öndeki analar olur.